Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar Ramazan geliyor. Ben şimdi güzel bir çörek tarifi vereceğim size. Ramazan'da, sahurlarda falan gerçekten çok lezzetli bir çörek oluyor. Ben evde yaptım, denedim. Harika oldu. Şimdi hemen malzemelerimi sayıyorum. Ben bu arada tripodumu çıkarmadım. Şöyle mutfağa kolaydan koyayım dedim. Hemen şurada 3 bardak, şöyle 3 200 milimlik bardakla 3 su bardağı sütüm var. Ilıttım. Şurada bir bardak 200 milimlikle 1,5 su bardağı tekamül ediyor. Sıvı yağım var. Şurada 2 yumurtam var. Bir tanesinin sarısını üstüne ayırdım. İçine koyuyorum. Burada 1,5 su bardağı ılık suyum var. Hemen burada bir yemek kaşığı tuzum. Şurada 6-7 adet de kesme şekerim var. Toz şekerim kalmamıştı arkadaşlar. Ben de hemen bunları böyle ayarlayayım dedim. Şimdi hemen bu aşamada şöyle 1,5 pakete yakın kuru maya kullandım. Hemen güzelce şimdi bunu çırpacağım. Şöyle. Çok güzel oluyor. Gece Ramazan'da falan da hemen yapın. Pişirin. Gerçekten yoğurun, bırakın. Gece hemen fırınınızı açın. Güzel oluyor. Tavsiye ederim herkese. Ben de bugün burada sizinle paylaşayım istedim canlar. Hemen şimdi karıştırdım. Evet, hemen burada şimdi şöyle 5 bardak unum var. Şöyle bir yarısını koyacağım, karıştıracağım. Bakalım ne kadar un alacak. Biraz büyük tuttum. Tepsim büyük. Burada malzemeyi bol tuttum. Hemen ben şimdi hiç bununla uğraşmayayım. İşim acele. Ellerimle elimi bir temiz. Şöyle güzel bir yoğuracağım. Bu birazcık cıvık bir hamur olacak. Yani bir nevi de pide gibi oluyor. Ramazan pidesi gibi ama araları kaşarlı, peynirli dolacak. Şöyle koyayım. Bu da alır diye düşünüyorum. Tepsinize göre, kişi sayısına göre tepsinizi, malzemeleri bir çay bardağıyla bile olur küçük borcam tepsiyle. Yani kişi sayısına göre ayarlarsınız. Şimdi bunu güzelce bir güzel yoğuracağım.
Birazcık un daha alacak. Evet, şöyle bir yarım çay bardağı, yarım su bardağı kadar daha un ekledim. Şöyle güzel bir yoğuracağım bunu. Biliyorsunuz ne kadar güzel yoğurursanız hamurunuz o kadar mayası güzel gelir. Benim bakın şimdiden hamurumun mayası gelmeye başladı. Canlar. Biz böyle memlekette bizim kuzinelerimiz vardı. Her gün böyle taze taze ekmekleri yapıp mayalayıp pişirirdik. Şimdi burada çörek diyoruz. Şöyle bakın, bir su bardağından bir çay bardağı kadar yer daha kaldı. Yani bu benim tarifim hamurum. Yani 5,5 su bardağı un aldı. Ben çünkü bardaklarımı bakın böyle tuttum. Büyük. Çünkü burası kalabalık. Ben kişi sayısına göre ayarladım bunu. Bu hamuruma bu kıvam yeterli. Şimdi güzelce yoğuracağım. Birazcık bekleteceğim. Evet. Kıvamımız bu canlar. Şöyle göstereyim. Sağını solunu da temizleyeyim hamurumu. Evet, Ramazan geliyor. Burada Ramazan çöreği olsun. Hemen şimdi ellerimi de güzel yıkayayım. Evet canlar, hamurum şu şekilde bakın oldu. Şöyle üzerine yağlı kağıt kapatacağım. Şu tarafı alıp dinlendireceğim. Üzerinde serip örteceğim. Burada da üzerine kullanacağım yumurtalarım var. Hemen ağzını kapatacağım. Bu da şey yapmasın, kurumasın üstleri. Şimdi ben hamurumun mayalanmasını bekleyeyim canlar.
Evet canlar, şöyle bakın. Yani bir çay bardağı kadar unum kaldı. Yani 5,5 su bardağı un gitti buna. Şimdi hamurum mayalanıyor. Evet canlar, bakın hamurumuzun mayası geldi. Şöyle elimi yağlayarak şöyle hamurumu bir böyle, bakın o kadar akışkan ki hamuru. Şöyle hemen şimdi ben bunu tepsime alacağım. Zaten tepsimde olacağı için çok fazla. Şöyle hamurumun ağzına yağlı kağıt kapatmıştım. Şimdi onu ben tepsime koyacağım. Ziyan etmeyeyim diye. Şöyle hamurumu tepsime alıyorum. Biraz fazla oldu ama başka bir kapta ekmek yapacağım onda. Olsun. Şöyle hemen şöyle hamurumu güzelce yayıyorum canlar. Bakın. Çok kaba yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz ama şimdi bu daha kabaracak. Ben hamurumun tamamını koymadım. Şu tepsiye de yaparım. Şöyle güzelce ellerinizi yağlayın ama yağlı olması lazım ki elinizi. Birazcık daha koyayım. Şimdi tamamını koysam çok kalın olacak. Tamamını koymayacağım. Küçük küçük tavada ya da tepside bir ekmek yaparım onu ben şimdi. Şimdi şu kenarları şöyle bir parça kıvıralım. Çok fazla şeker karışmasın. Şu şekilde. Evet canlar, Ramazan çöreği diyelim bunun adını. Bakın puf puf şuralardan kabarcıkları çıkmaya başladı. Ben şimdi şöyle bakın hamurumu, ama elimizi sürekli yağlamamız gerekiyor. Şuralardan şöyle delikleri açıyorum. Yani pide gibi.
Şöyle. Tekrardan elimizi yağlayalım. Sürekli böyle evet canlar. Değişik bir şeylerle uğraşmayı seviyorum. Diyorlar ki iş yerinde nasıl uğraşıyorsun o kadar kişiyle, ama ne bileyim uğraşıyorum. Seviyorum çünkü farklı şeyler yapmayı. Şöyle küçük küçük kareler yapacağım. Küçük odacıklar yapacağım. Muska gibi, baklava dilimi gibi yapıyorum. Gerçekten bu çörek dillere destan olacak inşallah. Evet arkadaşlar, videolarımı izliyorsanız yorum yapmayı, beğeni yapmayı, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kanalım birazcık büyütelim olur mu? Ben sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Burada gerçekten zor şartlarda ben bunu çekiyorum tabii ki bunları. İş yeri burası. Gelen giden oluyor. Ama genelde pes etmiyorum. İnşallah sizler de beni yalnız bırakmazsınız. Şimdi bakın. Şöyle bir şekil verdim. Hemen peynirlerimi, kaşarlarımı yanıma alacağım şimdi canlar. Şöyle 100 gram kadar peynirim var. Maydanoz falan koymadım. Bakın hemen ne yapacağım ben? Şöyle bunların altına saklayacağım peynirlerimi. Şu şekilde. Buradan şu işaretler koydum ya, oraların altlarına koyuyorum. Görebiliyor musunuz acaba? Görüyorsunuz galiba. Şu şekilde. Evet canlar. Gömüyorum içine. Hazine. <laughs> Şöyle. Komple böyle kapatacağım üstünü. Şimdi ben böyle devam edeyim. Sizleri de çok sıkmayayım.
Evet, peynirlerimi koydum. Hemen şöyle üzerlerine de kaşarlardan koyuyorum. Şöyle 100 gram da kaşar rendeledim. Ya böyle kapalı pide gibi, pizza gibi gerçekten güzel oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Böyle şimdi kaşarlarımı da şu aralara sokacağım. Bakın şöyle. Şöyle aralarına güzelce koyuyorum. Böyle sanki bütün poğaça gibi olacak sonra pişince. Şöyle tekrardan derinleştirelim. Evet arkadaşlar, her şey herkesin Allah gönlüne göre versin. Güzel kalpli arkadaşlarım var, kardeşlerim var. Yani bazen yani bir sene oluyor tam ben kanal açalı. İnşallah yani olursa da olmazsa da inşallah bir şey bir yerlere gelir ama çok istiyorum. Çok hevesim var. Yani böyle yapıp herkesle paylaşmayı, yemeklerimi işte yani çok fazla sosyal hayatım olmuyor. Çünkü çalışıyorum biliyorsunuz. Ama seviyorum. İnşallah da herkes desteğini esirgemez. Kardeşlerim. Şöyle tekrardan üzerinden geçip bakın. Böyle oldu çöreğim. Hemen şimdi bunun üzerine biliyorsunuz benim burada yumurta sarım var bir tane. İstiyorsanız siz susam falan koyabilirsiniz ama ben koymayacağım. Şöyle güzelce yumurta sarısını böyle sürüyorum üzerlerine.
Pratik oluyor. Bereketli oluyor gerçekten. Akşam yemeğinde bile Ramazan'da iftar sofralarınızda yiyebilirsiniz. Hafif katı yağ yok hiç içinde. Margarin ya da tereyağı yok. Herkesin isteğine göre ben margarin de kullanıyorum, tereyağı da kullanıyorum arkadaşlar. Yalan konuşamam. Çünkü burası iş yeri. Yani haftada 1 kilo tereyağı, bir tane de margarin ben burada kullanıyorum. Sıvı yağ, zeytinyağımız fazla. Zeytinyağımız zaten sağ olsun patronumuz Antalya'dan getirtiyor kendi yağları. Böyle. Benim de çenem düştü bu arada. Bayağıdır video çekerken konuşmamıştım çok. Evet canlar, şimdi ben bunu şöyle bir 5-10 dakika daha bekletip tekrardan şu aralarına bir parmaklarımla gene de üzerine şey koyacağım. Bir tepsi mayası yapayım. Ondan sonra da pişirmeye geçeceğim. Evet canlar, kalan hamurdan şöyle bir pide yaptım. Böyle küçük tepsimin ortasına. Şimdi içeride fırında pişiyor. Şöyle tekrardan ortalarına şöyle koyalım. Evet, Ramazan geliyor. Ramazan pidemiz olsun bu da. <laughs> Çekeceğim arkadaşlar Ramazan pidesi de. Ve üzerine susam, çörek otu attım. Şimdi bu da fırına girecek. Öbürü çıkacak, bu girecek fırına. Evet canlar, çöreğimiz pişti. Bakın. Şöyle misler gibi. Bakın buraları böyle şey yapmıştı. Allah, hamuru böldüğüm iyi oldu. Çoksa daha çok kabaracaktı. Şimdi şöyle bir 5 dakika bir dinlendireyim. Fırın sıcaklığı geçsin. Sunumunu göstereceğim canlar. Gerçekten mükemmel oldu. Evet canlar. Şöyle bir fırın sıcaklığı geçti. Şimdi şu şekilde elinizle de koparabilirsiniz. Ama gene de birazcık sıcak. Bakın ben şöyle bak şuralardan alacağım. Şöyle. Bakın canlar. Peynirli, içi böyle hamuru yok yok diyecek kadar az yani. Pamuk gibi oldu. Evet bakın peynir, kaşar karışımı harika bir lezzet. Daha şu an çok sıcak.
Onun için şöyle tekrardan geri koyacağım. Yapacaksanız fikir olsun. Yiyeceklere afiyet olsun. Evet, Ramazan'da harika bir lezzet. Gece, gündüz nasıl istiyorsanız yapabilirsiniz. Evet, kaşarlı, peynirli, çok güzel, hafif bir çörek. Evet, içinde tereyağı, katı yağ kesinlikle yok. Sadece süt, sıvı yağ, unla yapıldı. Evet canlarım, desteklerinizi bekliyorum. Destek olursanız kesinlikle ücretli değil. Abone olmak ücretli değil hiçbir şekilde. Yani sadece destek olun. Videolarımı sonuna kadar izleyin. Lütfen, gerçekten çok rica ediyorum. İnşallah güzel şeyler yapacağız birlikte. Sizinle birlikte olacak. Tabii ki de kesinlikle bu benim başarım olmayacak. Hep birlikte başaracağız. Evet, şimdilik hoşça kalın. Benim videom da buraya kadar. Evet, desteklerinizi bekliyorum canım. Çok fazla bir şey değil. Sadece destek bekliyorum. Şöyle bakın. Çok güzel oldu. Bakın canlar. Yakında. O kadar güzel kabardı ki altı üstü kıpkırmızı oldu. Gösterme imkanı olursa da altını da göstersem size. Bakın şöyle. Bakın pamuk pamuk yumuşacık.